Ve Hüseyin amca ile tanıştıracağım. Kendileri kiracılarıyla ilgili bir sorun yaşıyor. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyeceğiz.
Ay iyi ki geldik buraya. Vallahi çok güzel bir baksana.
Çok güzel mekan değil mi?
Evet.
Yani her taraf yemyeşil.
Uf, bakalım ne olacak yani, başvurduk ama İnşallah sonu iyi olur yani bizim için.
İnşallah.
Hayırlısı olur.
Yani inşallah.
Torunlara bir şeyler alırız, torunlara. Her şey alırız değil mi?
Tamam.
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rahatsız olmayın, hiç kalkmayın lütfen.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Siz, siz de.
Hoş buldum ben de. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz aslanım. Siz nasılsınız?
İyiyiz işte.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Beni beklerken üşüdünüz mü?
Tabii.
Biraz, biraz.
O zaman böyle size bir çay ikram edeyim mi ben?
Vallahi çok iyi
İçimiz ısınsın.
Çok iyi olur.
olur, çok iyi olur.
Olur mu?
Sizin bisküviniz de var.
Tabii. Şey, hanım
Öyle mi? Yanınızda mı
İkram,
çıkarsana.
getirdiniz?
evet ikram edebiliriz tabii ki.
O zaman ben de size çay ısmarlayayım. Aleyna, çayımız var mı? Tamam. Yanınızda bisküvilerle geldiniz.
Bisküviler var.
Ay şöyle göz şey yapmayalım.
Başka şeylerimiz de var kızım.
Ay ay ay. E, aa, bayağı hazırlıklı geldiniz.
Evet, yani biz tedbirli oluyoruz.
Yumurtalar falan.
Sürekli e, dolaştığımız için
Kahvaltı için mi bunları getirdiniz?
çayla birlikte beraber <laughs> e, şey yaparız. <laughs>
Evde mi hazırladınız bunları?
Evet, evet.
Aynen.
Peynirler, kahvaltılık.
Hanım, hanım marifetlidir.
Evet.
Şanslısınız o zaman.
Yani.
Hüseyin amca diyorum artık.
Teşekkür ederim kızım.
Hüseyin amca, sizin gönlünüzü böyle mi fethetti?
Yani marifetlidir
Ha?
Yok, o maaş
benim hanım.
Ma.
kuyruğunda e, <laughs> beğendi.
Ha, o başka bir hikayeniz var. Tamam, yemekle
Başka bir. <laughs>
Buyurun.
fethedilmedi. Vallahi hazırlık yapmışsınız, gelmişsiniz.
Buyurun, buyurun beraber.
Siz bunları getirdiniz. Ben de size çay ikram edeceğim şimdi.
Çok iyi olur.
Evet, vallahi iyi olur.
Havada soğuk.
<laughs>
Evet, içiniz ısınsın. Ah Aleyna'cığım.
Evet,
Ah, bizim de
Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
ikramlıklarımız olsun size şöyle.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler Aleyna.
Teşekkürler.
Siz buyurun, yiyebilirsiniz acıktıysanız.
Ben çok acıkmadım da Hüseyin Bey pek dayanamıyor.
İştahlı mıdır Hüseyin amca?
<laughs> Evet, biraz.
Hep böyle yanınızda bir şeylerle mi gezersiniz?
Maalesef. <laughs>
Gerçekten mi?
Yani
Tatlı krizi falan. <laughs> Yani işte getiriyoruz bir şeyler.
Eyvah eyvah.
Böyle e, bulduğumuz yerde çayda bulursak çok iyi oluyor beraber.
Çayda bulursak yanında sıcacık bir de sohbet oldu mu diyorsunuz?
Yani bir çay ka- kafede ya da çay bahçesinde e, açık havada güzel oluyor.
Ne güzel. Hep böyle hayat dolu musunuz siz?
E, çok şükür sağlığımız.
aynen böyleyiz. Biraz geziyoruz. Doğal yerlerde geziyoruz biz.
O zaman çaylarınızı içerken ben size sorsam, bizim programımıza gelen herkese sorduğum bir klasik sorumuz var.
Evet. Evet.
Diyorum ki bu program